Merhaba arkadaşlar. Yarı finalin ilk maçıyla sizlerleyiz. Ee, Map Arabistan, Donkişot ve Leo oynuyor. Leo'da Çin var. Don Quixote'da da İtalya var. İkisi de okçu ırkı. Bakalım nasıl gidecek.
İkisi de okçu ırkı fakat Don Quixote'un bir tık daha avantajı var. Neden diyeceksen, e, İtalyan Crossbowman'in çok fazla pierce armor'ı var. Yani e, şöyle diyebiliriz. Archer'ı counterlıyor. Archer'ı Archer'ı counterlıyor.
Yani neredeyse bir Skirm gibi ama daha fazla vuruyor. Ve Archer sonuçta. Çok fazla zırhı var dediği gibi ama geliştirmeleri alması gerekiyor tabi. Dakika kaç abi bu arada sende?
Ben de dakika üç.
Tamamdır.
Dakika üç yirmi beş. Ona kadar hızlı gidelim. Don Quixote gene
Geyiklerin, e, pardon boğarı çekmeye.
geyikleri yakın buharını çekiyor. Çeyrek finalden hatırladığımız gibi.
Şimdi
dört tane beş tane yolladı.
dört tane oduncu, iki tane çileklere yolladı.
Leo da çekti buharını. Normal standart bir başlangıç izliyoruz. Bu esnalarda zaten oyunu pek yorumlayamazsın. Güzel hareketler göremezsin burada pek fazla.
Şu an geyik, geyikleri çekiyor şu an. Geyiğini scout'la çekti.
Leo e, çeyrek finalden itibaren, oyundan itibaren hep şeyle gitti.
İkinci boğarı da çekti.
Devam etti kendisi. E, okçu ırklarıyla denk geldi. Kendisi de okçu ırkını çok oynayan, çok güzel oynayan bir insan.
Burada koyun savaşları oluyor. Bakalım koyunun birini öldürdü.
İlk koyuna gitti.
İki koyun da gitti ama scout'unu kaybetti bu arada. iki yüz etini harcamış oldu. E, bu arada suyun orada iki tane koyun duruyor, onu görmedi.
Koyunu var aynen.
Toplamda dört yüz et kaybetti. dört koyununu kaybetti. Don Quixote.
Bu arada haritadan konuşalım. Berat, haritada dikkat ettiysen taşı çok garip bir yerde. Dağla orman arasında takılı kalmış. Diğer taşını neredeyse göremedim bile ben. Diğer taşı barakın orada güvenli, safe bir yerde.
Evet.
Ama şu şekilde olabilir. Bir tower atıldığı zaman yine riskli bir duruma geçebilir. dört reliğe sahip Don Quixote neredeyse bir reliğe de e, Leo sahip şu an şu an durumda, şu anki durumda.
Altının uzaktaki altını da kötü bir yerde. Tam hil ve odunun arasına sıkışmış.
Aynen öyle.
Ufak bir
Fakat iki altında var yanında yaklaşık.
evet. Ufak vollandı.
on bin altın var yanında.
Milişa bastı. Milişa ve scout'la gidiyor şu an.
sekiz bin altın.
Bakalım milişalar ne yapacak. Çileklerin oraya gitti. İşçilerini kaçırdı Leo hemen. Leo buraya mil atıp geyikleri toplamış. Bakalım milişa ve üç milişa ve bir scout gidiyor.
Evet, bir tane Archer Range attı direkt. E, Feodal'e geçer geçmez Archer Range'e attı. E, Donkişot da yarısında şu an.
E, Donkişot yarısında, yarısından fazlasını geçti.
Altında
Evet, biraz saldırı yaptı.
Leo altında bir tane savunmak için tower attı. Ee, e, oduncuların oradan birine indirdi. Bir tane işçi aldı oradan.
Bir tane milis öldü.
Güzel bir şekilde wall'luyor orayı. Odunu ve altını safe almak istiyor. Tower da attı zaten. Okçu da basmaya başladı. Donkişot Feodal'e geçti.
Çok fazla altında işçisi var. Dikkat ettin mi Berat, Leon'u?
Evet, okçu basmaya devam edecek demek ki. Bayağı bir okçu göreceğiz.
Pikeman bastı.
Pikeman'e çok güzel oyalayıp canlarını azalttı milişyaların. Evet, Don Quixote'dan bu arada iki tane tower görüyoruz. Biri taşına, biri altınına. Ve çok güzel bir şekilde walllanmış ama wall'u çok geniş attığını düşünüyorum ben. Haritanın neredeyse çeyreğini kaplamış neredeyse.
Çok geniş, evet.
Bu seviyede şu an gerek yok diye düşünüyorum.
Oduncusu e, save almak istemiş ama gereksiz odun harcamış.
Şu an milişyalar boşa gidiyor resmen. Oraya harcadığı bütün etler boşa gitti. Zaten koyunlarını da bulamamıştı. Et konusunda bayağı bir geri düştü ama şu an castle yapacak kadar eti ve altını var. Bir fast castle görür müyüz? Marketi de attı. Şu an castle'a bastı. Donkişot Castle'a gidiyor. Leo'nun Leo'nun durumuna bakalım.
İçeriye ne e, Don Quixote yine e, bir tane daha tower atıyor.
Leo hala Castle'a çok uzak.
Leo güzel Archer basıyor fakat bu Archer'ları kontrol etmekte çok zorluk çeken bir insan. Dikkat ettin mi bu olaya?
Evet. E, farmlardaki o işçileri deny'ledi Archer'larla. Şu an bir tane daha işçi alır mıyım diye bakıyor ama tower'ların altına çekti. Çok fazla taş topluyor. Sanırım tower atacak her yere. Bir tane daha Archer kaybetti.
Dakika kaçtasın sen?
yirmi bir yirmi.
Ben de yirmi bir otuz beş.
Tamam, aynı abi şu an.
Şöyle bir durum var. Ee, yirmi bir otuz beş. İkisi de bir Don Quixote kaleye geçti. Leo kaleye basıyor mu şu an? Leo daha kaleye basmıyor.
Leo hayır. Leo Wheelbarrow alıyor. Sonra kaleye basacak. Marketini attı.
Marketten de alışveriş yapacaktır büyük ihtimal. Aynen öyle alışverişini yaptı.
Archer'lar hala geziyor.
Castle'ına basıyor mu?
Bakalım Quick Wall atabilecek mi?
Castle'ını bastı.
Oraya Archer'ları sıkıştırdı. Quick Wall'la çok güzel bir şekilde Archer'lar öldü. T C'sini atıyor. İkinci T C'yi. Üniversite kurdu.
Çok fazla taş topluyor. Hızlı bir castle atacak mı acaba, castle drop ya da kendi base'ine bir castle. Leo çok fazla archer spamladı. Önüne de spearman koyuyor.
Don Quixote'un kale atması lazım. Kale atıp Crossbowman basması lazım. Yanında da bir iki pikeman attım mı tadından yenmez mesela.
Şimdiye kadar ama hala ekonomiye yöneliyor. Şu an hiç asker basmadı.
Don Quixote üçüncü T C'yi attı.
O altını dediğimiz gibi çok kötü bir yerdeydi. Hala o altın safe değil. O hile gelip okçularla çok rahat temizleyebilir orayı. Castle'a geçti. O okçular e, cross olacaktır. Şu an cross hemen basıyor.
Bir tane kale görüyoruz galiba. Sen de geldi galiba. Gözüküyordur.
Şu an Castle'a geçti ikisi de.
Kale Don Quixote'da. Don Quixote'dan kale geliyordur.
Aynen, Don Quixote kaleye atıyor. Bir an önce asker basması lazım. Çünkü Leo'da çok fazla cross birikti. Bir an önce askerlerine basması lazım artık Don Quixote'un. Kaleye attı. Evle.
Asker biriktirmek her zaman işe yarıyor. Her zaman. Tabi düzgün kullanabilirsen.
Çok fazla cross birikti. Şimdi geliyorlar. O altının oradaki T C'ye doğru geliyorlar şu an. Vazgeçti oradan.
İşte aldı.
Şu an oradaki işçileri dediğim gibi temizledi ve çıkıyor. Abi Fog of War'ı kapatıp e, Leo'ya bakarsan her yere e, outpost atıyor. Tüm haritanın kontrolünü neredeyse almış durumda.
Aynen öyle.
Tüm haritayı görüyor şu an. Geliştirmelerini de alıyor tabii ki. Outpost atarak ilerliyor işçiyle. İleriye bir tane daha outpost atıyor. Map kontrolü şu an Leo'da diyebiliriz. E, asker avantajı da onda. Bir tane de Mangonel geliyor. E, Don Quixote hala ısrarla asker basmıyor. E, tower'larını geliştirdi. Guard Tower oldu.
Tower'ı gördün değil mi orada?
Evet.
Başarısız tower'ı. İki işçi yolladı, iki işçi. Ay, iki işçi, iki crossbowman yolladı.
Şu an crosslar kovalıyor o işçileri.
Aynen öyle.
Bütün map'in kontrolü Leo'dayken oraya üç tane outpost'un ortasına tower atmak biraz saçma.
Yakalayabilecek mi acaba?
Rakibin asker avantajı da var. Mangoneller geldi. Öndeki T C'yi yıkıyor. İçinde handcart, handcart var. Acaba tamamlanır mı? O tamamlandı. Bir tower daha atıyordu öne. Okçular onu da indirdi.
Dakika otuz beşte durduralım. Normal hız alalım.
Tamam, otuz dört nokta otuz şu an benim.
Kaç şu an?
Forward Castle geliyor. Tam şu an otuz beş oldu ve yavaşlattım. Normal hıza çektim.
Tamam.
Leo Castle'ını atıyor.
Ama Leo'nun kesimi attığı yer çok güzel bir yer.
Okçu.
Neden diyeceksin? Ee, hem hile avantajı var hem de mesafe alacak. Daha iyi mesafe atış yapabilecek Leo. Çok fazla crossbowman'ı var. Ne kadar crossbow var? Şu an otuz dört tane crossbowman'ı var.
Donkişot asker basmaya başladı ama çok geç kaldı. Şu an beş tane, bir tane daha çıkıyor altı. altı tane Genius, bunlara hiçbir şey yapamayacak şu an. Rakibin castle'ını gördü. Crosslar yem olmasın orada, çek geriye, bir tanesi gitti. Şimdi fark etti. Yukarıda bir tane scout'la e, dışarıdaki taşını temizledi Don Quixote'un. Leo bir tane scout'la orada iki tane işçi öldürmüş. Ve bir tane işçisi Leo'nun yılanlıyor. Yukarıya outpost atarak gelmiş, ev kuruyor şimdi. Oradan bir archer range atarsa çok riskli olabilir. Çünkü orayı görmüyor. Ama çatışma ön tarafta devam ediyor hala.
Aynen öyle.
Abi Leo'nun Fog of War'una bakarsan tüm haritayı neredeyse görüyor. Hala outpost atıyor. Çok iyi götürüyor şu an harita kontrolünü.
Tamamen görüyor ee, Don Quixote'un neler yaptığını.
Donkişot da bir suyun ortasında bir tane monk bekliyor.
Açık haritada.
Heli almış. Getirmiyor ama. Crosslar nereye gidiyor acaba?
Bu benim mermem diyor resmen.
Buraya bir tane tower atmış. Görmemişiz Donkişot. İşçileri var orada. Dört tane işçisi var. Crosslar ve Mangonel oraya gidiyor. O Mangoneller o tower'ı düşürecektir. İşçiler kaçmaya çalışıyor ama
Tavuğunu denetemedi, denetlemedi. Yapamadığı.
o da düşecek. Murder House almış. Dibindeki scout'u da kesti. Leo fark etmedi Murder House'u. Orada bir tane daha cross düşecek.
Son anda fark etti, kaçırdı ama orada beş altı tane cross şey gitti zaten Scott.
Bir tane de cross kaybetti. Bir tane daha tower atıyor. Güzel bir quick wall attı oraya ama Mangonel geliyor şimdi. İşçiler orada kendi mezarlarını kazdı. Şimdi Mangonel'i fark edince kaçırmak istedi. Geri döndü. Mangonel oraya bir, bir atış atarsa beş işçisi de gidecek şu an. O crosslar da geliyor. Şu an o işçileri artık kaçırıyor oradan. Şu an Leo harita avantajını çok güzel kullanıyor. Çünkü nerede ne yaptığını görüyor rakibinin ve ona göre cevap veriyor. Dışarıdaki bütün kaynakları kontrol altına aldı. Bütün haritayı kontrol ediyor.
Aynen öyle.
E, Don Quixote'un ekonomisine bakalım. Don Quixote'un çok fazla eti ve odunu var ama hala asker basmıyor. Nedenini anlamadım. Aslında sadece burada on tane on iki tane Genius Crossbowman var. Ama hala üç bin eti dört bin odunu var. Hala asker basmıyor. E, Cross'lara karşı Genius basamıyorsa bile en azından bir Skirm basmasını beklerdim.
Cenevizli arbeletçi. Ee, Netflix'teki Osmanlı dizisini izledin mi?
Aynen abi, Rise of Ottoman.
Aynen orada Crossbowman vardı. Edit.
Aynen.
Crossbowman. <laughs> Şu an ikisi de Int'te.
Şu an Trebuchet basıyor.
Don Quixote'un yaptığı bir hata var. İki tane kalesinde yan yana atıyor. Fark ettin mi?
Evet şu an ama fazla Barracks basıyor. Konditörü spamlayacak sanırım ama. Şu an
Konduktörüz okçulara karşı pek bir şey yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası.
ya bu e, Ghost'taki konditörler çok güçlü. Evet, Pierce Armor fazla ama İtalya'nın konditörleri güçsüz. Suvarilere karşı iyi sadece.
Aynen.
Trebuchet basıyor. Bakalım o kaleye düşürebilecek mi öndeki? Leo'ya bakalım. Leo da trap basmış. İlk iki tane castle'ın içinde trap var.
Leon'un iki trebi var.
Şimdi onları çıkarttı, vuracak. Cross avantajı olduğu için o traplere verebilecek bir cevabı yok henüz. En fazla traplerle sniplemeyi deneyebilir. Abi Leo Light Cav'e geçmiş. Burada iki tane Don Quixote'un taştaki işçisi kendi mezarını kazdı yine. Sağ üstteki.
<laughs> Sürekli kazıyor zaten orada.
O, eh, sürekli bir yere kendini sıkıştırıyor ama kaçamıyor.
<laughs> Ama oraya Elite Crossbowman'ler gidiyor.
Genius'lar bakalım temizleyebilecek mi?
Cenevizli Crossbowman'ler.
Şu an hill avantajını da aldı. Çok fazla vuruyorlar abi. Bütün scoutları temizledi.
Çok fazla vuruyor, evet.
Orada üç tane kaldı. On, dört tane varmış. Onları da alacak şimdi. Onları da tek tek alıyor. İşte bu cross sayısını kritik bir seviyeye getirebilseydi şu an. Ekonomist de aslında yerindeydi.
Aynen.
Leo'nun arbaleti oldu artık. Trapleri de snipliyor oradan. Leo arbaletleriyle yavaş yavaş ilerliyor içeri. Bir castle'ı düşürmüş.
Bu oyunun en güçlü e, şey okçuyu bir e, Vietnam'ın okçusu, ismi gelmedi aklıma. iki, e, iki ile üç İtalyanla İngiltere'nin okçusudur. Diğerleri pek önemli değildir. Bence. Bana göre öyle.
Bence de abi çok güçlüler.
Yani İngiliz'in İngiliz'in şu avantajı var. Bu arada e, neredeyse bütün traplerini aldı Don Quixote'un Leo.
Aynen. Arbaletlerle güzel snipledi.
Şöyle bir durum var. Don Quixote ekonomi açısından inanılmaz şans. İnanılmaz e, farkı var. Fakat hiçbir şekilde kullanmıyor.
Ekonomi
Leo traplerini kullanıyor.
Ekonomiyi biriktirmenin bir şeyi olamaz yani, bir açıklaması yok şu an. E, asker bassaydı şu an üstünlüğü çok rahat ele alabilirdi ama hala ekonomiyi biriktiriyor. Sanırım ne basacağına karar veremedi.
Spam yapmayı düşünüyor da herhalde. Spam yapmayı düşünüyordu.
Bir anda bir anda çıkartmayı düşünüyor sanırım ama ya bir saatten sonra da artık çıkartamayabilirsiniz çünkü çok baskı yedi üstüne. Yavaş yavaş içeriye girmeye başladı.
Yani çok fazla crossbowman'i var. Yani Leon'un.
O trap de düşecek muhtemelen. O trap'i de düştü.
Aynen öyle. O trap'te düştü.
Kaleyi tamir ediyorlar. Leon'un kalesi düşmedi hala. Çok az okçusu var ya. İtalya'nın çok az şu an okçusu. Conscription alıyor. Muhtemelen spam'a başlayacak artık. Ama biraz acele etmesi lazım. Yukarıda sinekleyen hala yılanlayan işçi ev yapıyor yukarıya.
<laughs>
Hala bir askeri bir şey kurmuş değil, birim kurmuş değil oraya. Trapler diğer kaleye de vurmaya başladı. O kaleye de düşecek. Savunacak hiçbir şey yok şu an. İki işçiyle tamir etmeye çalışıyor ama o da kafasına trap yedi.
Bir tane işçisi öldü bile. <laughs> Yani kafasına taş yedi.
Kondottiora basmaya başladı. Onu kritik seviyeye çıkartıp artık saldırması lazım. Yani bir parçasıyla ekonomisine girmesi lazım. Çünkü ekonomi çok açık. Hiç walllanmadı.
Çok geç kaldı. O crossbowman'lere karşı o e, silahşörler hiçbir şey yapamaz. Haçlı silahşörleri.
Şu an biraz Genius gönderiyor. Spear'ları temizlemek için sanırım. Arbaletler geliyor ama şu an Leo temizleye temizleye içeriye girmiş durumda. Light Cav'leri de içeri soktu. Burada oduncuları kovalıyor Light Cav'ler. Donkişot hala fark etmedi. Tek tek düşüyor. Genius'lar geliyor şimdi oraya.
Çok iyi soktu oraya. Baksana neredeyse tek atıyor Genius'a. Of.
Çok güçlü ama bunu işte çok fazla basması gerekiyordu. Askeri sayıda sayıca geriye düştü. Aslında avantaj elindeydi. Ekonomik avantajı da vardı.
Ya crossbow ne kadar e, İtalyan crossbowman'ı olsaydı, hani Leon'un okçusu kadar İtalyan okçusu olsaydı şu anda İtalya öndeydi. Ama basmadı tabii ki. O da onun zararına oluyor.
Abi hem can olarak fazla Genius Crossbow'den, hem saldırısı fazla, hem zırhları fazla.
Hem zırhı da fazla iyi geliştirdiğin zaman.
Şu an hiçbir geliştirme almadan Arbalest de aynı zırha sahip. Kondityoraları biraz birikmeye başladı ama sayısı yine yeterli değil. Abi dört bin eti var, iki bin altını var ama hala asker basmıyor. Yeterli sayıda asker yok.
Biraz yavaş kalmış herhalde bu oyunda. Ne dersin? Herhalde ısınamamış.
İlk maç olduğu için o da olabilir abi.
Şu an trapler barracksları da yıkmaya başladı. Light Cav'ler içeriye girdi ama kondityoralar
Sağ tarafta iki tane kuşatma atölyesi yaptı fakat çok geç kaldı.
büyük, büyük ihtimal bombard kanon çıkacak oradan da.
Kesin de yapması gerekiyordu onu.
Kondityoralar içerideki farmlardaki şeyleri temizledi. Light Cav'leri. Bir tane daha castle atıyor. Forward castle atıyor Leo. İyice içeriye girmiş durumda.
Çoğu oyunda bak e, arkadaşlara tüyo verelim. Çoğu oyunda mesela on tane şey basar, basarsın, husar basarsın. Yani hafif e, cavalry, yani hafif atlı basarsın. Adamın ok, okçusunu, adamın ormancısına yani oduncusuna doğru yollarsın. Bu şekilde ekonomiyi darlarsın. E, genelde insanların yaptığı bir hata bu. Ekonomiyi darlamayı unutmak. Ekonomiyi darlamayı hatırlamanız lazım. Sürekli ekonomiyi darlamamız lazım. Her oyunda Fast Castle önemli değil tabii ki. Her oyunda e, Castle gidip ne denir ona Knight basmak önemli değil. Oyunda taktik bilmek önemli. Yani mesela beş beş tane husar basarsın. Yollarsın adamın şehrine. Kesebildiğin kadar işçi kes. O adam biter sonrasında. Şu an bir çatışma görüyoruz. Silahşörlerle Generous Crossman'ları, Bombardmanlar geldi.
Bom Bombard kanon basmış.
Bombard Cannon var aynen.
Orada ba orada bayağı bir arbalet alabilir aslında. Şu an Skirm var. Ee, çok fazla çeşitli askeri var. Genius'lar var. Kondityora var. Hepsi de okçulara karşı güçlü aslında.
Aynen.
Ama bir tane Ram gönderdi Leo. Bütün Skirm'lerin atağını üzerine çekti ve onunla bombard kanonu kovalıyor. Light Cav'ler geliyor. O Skirm'leri de temizleyecek.
Light Cav'ler orayı temizler zaten.
Ram hala bombard kanonu kovalıyor. Skirm'ler tabi bir şey yapamayacak ona. Bakalım vurabilecek mi o bombard kanona ama orada Castle var tabii ki. Don Quixote,
Arkada ekonomi kesiyor orada.
Donkişot burada rakibin Castle altında savaşa girmek yerine kendi Castle altında savaşsaydı belki buradan çevirebilirdi. Light Cav'lere karşı Pikeman geldi. Yukarıda odun topluyor Donkişot ama oraya da birazdan fark eder çünkü burada outpost görüyordur orayı. Aslında biraz askeri yönden toparlandı gibi Donkişot. Geç de olsa biraz.
Evet, askeri yönden toparlandı ama ekonomi çökmeye başladı. Ne kadar asker bassa da ekonomisi çökmeye başlayacak. Neden diyeceksin? Çünkü Leo sürekli baskı yapmaya çalışacağını düşünüyorum.
Buradaki işçileri hep idle duruyor. Kalenin yanındaki. Şimdi oduna gönderdi onları.
O bombard kanonlarla acaba o kaleye düşürebilecek mi? Genius'ları görüyorsun abi, ne kadar kolay öldürüyor arbaletleri. Çok rahat temizliyor.
Yani Arbalestler neredeyse vuramıyor bile ona. <laughs> Ben hatta çok geliştirmesini de almamış.
Aslında Genius sayısını biraz fazla artırsaydı o arbalestleri çok kolay önüne geçerdi ve bence kazanırdı diye düşünüyorum. Biraz asker basma konusunda ve yönelme konusunda hata yaptığını düşünüyorum burada. Ama ilk oyun olduğu için büyük ihtimal ısınamadı ya da İtalya ile çok oynamamış da olabilir. İtalya ile ne yapacağını da bilmiyor olabilir.
Ya İtalya'nın askerinin olduğunu gördü. Ona bastı. Demek ki İtalya'yı biliyor. Fakat bence ısınmadığını düşünüyorum ben abinin. Don Quixote kendisi büyük herhalde bizden. Geçen konuşmuştum ama hatırlamıyorum tam olarak yaşını.
Ya büyük bir çoğunluğunu öldürdü askerlerin ama Leo hala arbalet spamlamaya, light cav spamlamaya devam ediyor. Ekonomisi çünkü durmuyor. Hiçbir şekilde ekonomisi darlanmıyor. Haritadaki Aa bak sağ tarafa bak haritada. Leo altın topluyor. E, yanında odun topluyorlar.
<laughs>
Ama Leo bir tane oraya,
Orada bir tane kavalyeriyle kesiyor onu.
bir tane de ta- Watchtower atıyor oraya.
Çok ilginç bir oyundu ya bu.
Don Quixote hala fark etmedi orayı. Bir tane, iki tane light cav hepsini kesiyor. Bir tane de tower attı, artık orada bitti. Burada yılanlayan iki tane archer range atmış artık. Yukarıdaki oduncularını da gördü. Bir tane arbalest oraya vurmaya başladı. İki tane daha geliyor. Yukarıdaki oduncuları da gidecek. İçeriye zaten burada beş tane e, işçi soktu içeriye. Konditör ama alacaktır onu. E, tower atmaya çalışıyor farmların ortasına. Ortadan e, light cav'lerle, arbaletlerle giriyor. Şu an dört bir taraftan saldırıyor Leo. Arbaletlerle,
Bu arada silahşör de çok güçlü ama eee, çok geç kaldı. Çok geç kaldı.
evet. Şu an dört bir taraftan saldırdı Leo. Yukarıdaki bütün resource'lerini yok etti.
Sol tarafa bak, sol tarafa bak. Sol tarafta çok büyük bir saldırı yapacak.
Light la,
Görmedim hala. Hala görmedi. Saldırı yaptırmadı. Yanlış yere askeri spam attı. Yani hareket ettirdi. Sağ yukarıdan da cross şey yapıyor. Crosslarla işçi öldürüyor.
Skirm yolluyor.
Çok beleş işçi aldı mesela.
Oraya bayağı bir skirm yolluyor şu an.
Şu an neredeyse e, Don Quixote'un işçisi kalmadı.
Sadece ortada bir castle'ı kaldı, o kadar.
Neredeyse kalmadı.
Dibinde de beş altı tane skirm var.
Bir tane bombard kanonu var. Altını da kalmıyor artık. Sadece üç tane relikten altın topluyor. Bombard kanon düştüğünde onu da bir daha yapamayacak.
Bombard genelde düştü herhalde.
O da düştü. Bir avuç askeri kaldı ama Leo hala gördüğünüz gibi asker spamlamaya devam ediyor. Ekonomisi hiç sarsılmadı. Harita kontrolünü aldı. Abi bak, Leo'da Fog of War'ı açarsan göreceksin. Haritanın her yerini görüyor. Bu kadar açık bir haritada bu kadar görüş üstünlüğü zaten e, rakibini ma- mahvetmesine de biraz yol açtı. Tüm haritayı görüyor.
Haritayı, gel, haritayı görmenin ne kadar önemli olduğunu gördük oyunda.
Nerede işçisi varsa, nereye işçi yolluyorsa görüyor ve direkt oraya iki tane light cav yolluyor. O ara zaten Donkişot başka bir iş yaparken iki light cav ile beş altı işçi aldı oldu. Biraz oyun duruldu gibi. İki tarafta saldırmıyor. Yukarıda skirmlerle light cav'ler skirmleri kovalıyor. Mangoneller de geliyor. Basacak artık şey de kalmadı ikisinin de. Resource'leri de kalmadı. Sol taraftan arbalestlerle bütün farmları kesmiş zaten. Odunu kalmadı. Oduna tekrar gönderiyor. O odunu toplaması lazım.
Odunu ne tarafta yolluyor? Oraya yolluyor.
Sağ üst. Evet.
Yine bir hata orası.
Tekrar yukarıya yolluyor. Başka bir odunu kalmadı zaten haritada. Şu an tek alabileceği odun orada. Orada çok savunmasız durumda şu an. O trap'i tamir edebilecek mi? İşçi öldü direkt. Bu işçilerin nedir bu traplerden çekti diye oğlum. Oo, Mangonel bir tane vurdu.
Evet, orayı gördün mü? <laughs> Çok ilginç bir atıştı.
Arbalestler burada hill avantajını kullanır eğer şey yapmazsa. Bir castle daha geliyor. Forward castle. Leo acaba bu traplerle skirmleri snipleyecek mi? Hill avantajına çıkartıyor arbalestleri. Şu an kaleye vurmak için gidiyor. Leo'nun trapleri kaleye vuracak. O kalede düştüğünde zaten hiçbir şey kalmayacak.
Aynen öyle. Hiçbir şey kalmaz.
Mangoneller sağdan geliyor.
Hiçbir savunması kalmaz.
Sol tarafı zaten temizledi. Sağ tarafta bir şey kalmadı. O kalenin ve önündeki birka- birkaç askerin dibine sıkışmış durumda şu an. Traplerle çok güzel e, skirm öldürüyor. Tekrar kaleye vurmaya başladı trapler. İşçilerini kesmeye çalışıyor.
İtalyan crossbow'unu görüyor musun? Tek atıyor neredeyse. Tek atıyor ya.
Çok güçlü ama yeterince sayıda basmadı. Oyunu kaybetmesine neden olan da oydu büyük ihtimal. Ekonomisi çok iyiyken asker basmadı. Ve sonra geç kaldı artık. Bassa da bir şey olmadı. Çeviremedi oradan.
Hiçbir Town Center'da kalmadı, Castle'da kalmadı. Zaten taşı yok, altını yok, işçi basamıyor. Buradan döneceğini sanmıyorum artık. Yukarıdan Light Cav'ler buradaki işçileri de gördü odundaki. Orayı görünce zaten G G geleceğini düşünüyorum. Donkişot da ısrarla oyuna devam etti. Bırakmadı oyunu.
Aynen, son sıkanın son damlasına kadar devam ediyor. <laughs>
Maç, maç bir saati geçti, devam ediyor hala. Light Cav'lerle tek tek işçileri kesmeye çalışıyor. Ama hala Skirm'lerle direnmeye çalışıyor. Oraya bir tane T C atıyor. Marketten et satarak aldı. Genius oraya ama Light Cav'leri yolladı.
Orada da yine işçi kesiliyor. <laughs>
Şimdi Genius'ları görünce geri kaçtı. Sol taraftan gelmeye başladı artık. O trapler orayı temizleyecektir rahatlıkla. Bu skirmler de bu, e, Light Cav'lere düşecektir. Yukarıda çok güzel mikroladı orayı. Suyun kenarına sıkıştırdı Genius'ları. Tek tek aldı Light Cav'leri.
Aynen öyle.
Çok iyi direniyor aslında. Yeterli asker olsaydı bence mikroları daha güçlü Don Quixote'un. Leo temizlemeye başladı. Sol tarafta da
Şu an hiçbir şey kalmadı ama herhalde Donkişot biraz direnmek.
Light Cav'lerle soldaki kalan işçilerini de öldürdü. Solda hiçbir varlığı kalmadı. Sadece o T C atan üç işçisi kaldı. Bir tane de odun toplayan işçisi var. dört işçisiyle dayanmaya çalışıyor. Askeri de kalmadı. Burada traplere snipletmeye çalışıyor Genius'ları.
G G well played geldi.
G G de verdi.
Güzel oyundu.
İkinci map arena olarak devam edecek.